Hadi gelin bakalım.
Ama ışık gelince benim gözlerim kapanıyor. Evet.
Işık gelince gözlerim mi kapanıyor? Hadi bakalım. Oyun oynasın.
Oyunlar.
Evet. Herkes bir sandalye alıp oturabilir. Hadi bakalım. Bak burada sandalye var Umut.
Sandalyeleri koyacağız. Evet. Ben satrancı biliyorum. Evet.
Efendim.
Öğretmenim ben satrancı biliyorum.
Evet ama bir tane kart açacağım size.
Öğretmenim.
Ve bunları çıkaracağım.
Bunun aynısını yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Öğretmenim gerçek yapalım mı?
Evet. Gerçek yapabilirsiniz tabii ki. Hadi bakalım.
Yeah!
Ekilibio'dan bu silindirleri verelim sana.
Gerekiyor küçük. Sonra üçgenler. Sonra kareler.
Kareler. Bunları mı istiyorsun?
Onlar değil.
Üçgen. Evet, üçgenler.
Devam küçük kareler.
Başka?
Dikdörtgen burada. Ondan aynısı.
Ondan şu koyman gerekiyor. Sonra ne gelecek Umutcan? Tebeşir vermiş. Hangisi onlar?
Birazcık boşluk bırakacağız çünkü bundan koyacağız sonra.
Silindirler devriliyor. Yardımcı olmamızı ister. Deprem zamanı buradaydım. Ben Hatay Antakyalıyım. Ailemle birlikte yaşıyordum. Ücretli öğretmenlik yapıyordum. Aynı zamanda sınava hazırlanıyordum. Deprem anında yıkıldı evimiz ve 46 saat enkazda kaldım. Babam vefat etti. Annem, kardeşim ve ben çıktık. Annemle ikimizi tedavi için Dörtyol'a götürdüler ilk önce ve Dörtyol'da böbreklerimin çalışmadığı, bacağımın kesilmesi gerektiği söylendi. Oradan ambulans uçakla Ankara Gazi Üniversitesi'ne sevk edildim ve gittiğim gece ilk gün ayağım ampute edilmek zorunda kaldı diz üstünden. Sonra 3 ay boyunca orada tedavi gördüm. 2-3 günde bir ameliyat oldum. 3 ayın sonunda da İstanbul Çam ve Sakura Hastanesi fizik tedaviye sevk edildim ve 3 ay kadar süreyle orada fizik tedavi eğitimi aldım. Daha sonrasında proteze başladık. İstanbul'da kliniğim sağ olsunlar çok destek oldular. Devletin de verdiği protez hakkıyla bu protezim takıldı. Ve bu süreçte tedavilerime devam ettim. İstanbul'da kalıyordum. Bu sene Şubat ayında buraya geri döndüm ve ücretli öğretmenliğe başladım. Daha sonrasında Nisan ayında atandım. 2 aydır burada öğretmenlik yapıyorum.
Şöyle, çocukları çok seviyorum. Onlara bir şey öğretebilmek, dünyaya onların gözünden bakabilmek, gerçekten benim için çok değerli ve bana umut da oluyorlar. Bir yaşam sevinci de katıyorlar. Onların o masumiyetiyle gerçekten dünyayı çok farklı görüyorlar. Bu da beni daha fazla ayakta tutuyor ve daha mutlu ediyor. Şu anda da onlar da alışıyorlar bir süre sonra ve onlara artık böyle bir eksiklik olarak gelmiyor. Aksine yardımcı oluyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Hareketlerim biraz daha aktifleşti. Tabii çok daha iyi protezler var ama ulaşabildiğim protez buydu. Bu da rahat ama hani bu kadar bana bir aktiflik sağlayabiliyor. Yine de bir şekilde çocuklarla, çevremin desteğiyle devam edebiliyorum. Çok gurur verici bir şey benim için. Atandığım ilk sene ve ilk Öğretmenler Günüm. Bütün arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bütün değerli hocalarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Çok sevinçli ve heyecanlı bir gün.
Süperse, elmamı yerse, arkadaşım Ayşe, arkasını dönse, yerse,
Arkasını dön. Arkadaşım Umut arkasını dönse.
arkasını dönse,
Dön bakalım. Yerse arkadaşım Ayşe önünü dönse.
Ben biliyorum.
Gülümse. Hadi bakalım.
Kafamızı karıştırdınız.
Ben mi?
Hayır.
Hayır, hayır.
Ha.
Tutsana.
Sana değil, tutar.
Yemekhaneye geçiyoruz. Yavaş. Yavaş oğlum. Beşir, gülüyor musun?
Yok.
Hayır, öyle yapmıyoruz.